Kargo geldi. Çok güzel bir şaka yapacağım. Günlerdir beklettiğim ve şimdi vermek istediğim bir hediyem var sana. Zaten buradan gözüktü. Senin de en sevdiğin, En sevdiğin ürün.
Görmedim hala. Bu ne?
Yabancı ülkeden getirdiğimiz cipsimiz. Evet.
Neli bu?
Aşkım bu özel. Senin <laughs> Bekliyor muydun? Bekliyor muydun?
Sen manyak mısın?
Ne oldu be?
Ben 4 gündür bunun için mi bekliyorum? Labubu falan aldın sandım. Ay boynum acıdı.
Bay bay.
Bunun intikamı acı olacak.